Tamam abla.
Yani şu anda sakın açma, sana zararlı. Baya baya.
Tamam abla.
Canlı yayına geçen geçmek de ne kadar zor YouTube'da. YouTube'da çok zor.
Hı.
Vallahi. Ne alacak ya, bardak var. Bende de unutkanlık başladı biliyor musun Berkay?
Bir insan çok şifre aklında tutarsa o insanlarda unutkanlık oluyor.
Evet. Evet. Bir dakika sonra her şeyi unutuyorum.
Aynen.
Mail yeni geldi.
Bari açma, reklamını görür sonra ona da telefon yersin. Telefon ne?
Ne?
Telefon yersin.
Neyi açmayayım?
O ayran yazıyor ya yok ne bileyim ne markası.
Yok, onlar yasak değil de.
Hı. Telefon mu yiyorsun ne?
YouTube'da yasak. Selamlar kuzular, merhabalar, ne yapıyorsunuz? Dedim bir yayın açayım. Berkay'ıma geldim. Hastalanmış, zehirlenmiş. Buradan sonra da onu hastaneye götüreceğim büyük ihtimalle. Soğuk duş aldı. Siz ne yapıyorsunuz? Ben biliyor musunuz daha kahvaltı yapmadım. Geçmiş olsun diyor hepsi.
Allah razı olsun.
Hem öyle zehirlenmiş hem de klimanın karşısında saatler boyunca oturmuş terli terli. Hem üşütme hem zehirlenme hepsi bir arada. Bunların burada vitamin döner diye bir şey var. Ondan aldım. Çok lezzetli. Video çekmiyorum. Bugün canlı ya. Biraz canlı yapalım. Çok da lezzetli. Beraber canlı canlı yiyelim dedi kız. Bugün de canlı canlı izleyin beni. Ne olacak? Bazen canlı açmam diye kızıyorsunuz bana. Herkeste hastalık var. Evet. Bismillah. Hmm. Daha kahvaltı yapmadım. O da hiçbir şey yememiş. Çorba yapayım diyorum, yemiyor.
Değil.
Tamam zattım. Berkay iyileşince çok çok video çekin diyor Berkay.
Tamam abla.
Azerbaycan'a selamlar. Selam yollayayım sana Meryem. Berkay'dayım. Hastalanmış çok bayağı. Canım çekti, gözümün önünde yiyorsun. Kız bu zaten yemek kanalı ya aşkım. Gözünün önünde yiyeceğim. <laughs> Diyeceğim. Sarımsak, sirke ve soğan karışımı yapıyorum eşimle üşütünce. Ben dedim ona yapacaktım şimdi sarımsaklı, soğanlı ee, nane getirdim. Tavuk suyu var, onu getirdim. Dedim yapayım, istemedi. Ha, camda kedi var, bebekleri de var, mamaları var orada. Berkay koyuyor onlara. O yavrusu galiba. Getirdim aşkım, istemiyor canı hiçbir şey. Seruma gideceğiz.
Korkuyorum yemeğe.
Ha?
Korkuyorum yemeğe.
Midesi bulanıyormuş. Getirdim her şeyi ama istemiyor. Yapayım dedim. İstemedi. Güzel sarımsak, soğan, güzel karışımlı nane de koyacaktım. Limon da sıkacaktım üzerine. Onlar yavru, beş tane yavrusu var onun. Anne de var orada. Şey, onların maması falan var balkonda. Berkay bakıyor onlara.
Aa, bu tarafta su mama.
Ha?
Oraya koyuyorum su mama.
Her şeyleri var. Evet var var, kedi var. Beş, dört yavru değil mi?
Dört tane. Hepsi bir baksana diye arkamda.
Nazcığım bakacağım ona söz akşam. Sağ ol Zakkumcuğum. Var kedilerin suyu, maması, her şeyi var arkadaşlar. Ben ko- biz koymaz mıyız kız? Aşk olsun, biz onları koymaz mıyız? Ben ö
Göndersin beş yüz beş bin jeton ıslak mama alayım.
jeton yok ki burada.
Ha nerede o?
Bu YouTube.
Ha YouTube mu? Yoksa I B A N vereyim.
Yok arkadaşlar, her şey var. Öncelik onlar zaten.
Tabii tabii ya.
Bunun iki tane de minnoşu var Berkay'ın, köpeği var.
Oh. Ay. Onlara bakacağız tabii. Ay. Onlar Allah'ın dilsiz.
Ama döner çok güzel ya.
He?
Bu döner çok güzel.
Evet, şu e, ekmeği güzel.
Bakacağım Nazcığım, bakacağım. Azerbaycan'a selamlar. Et döner ama çok lezzetli. Kıtır kıtır.
Evet, ekmeği de kıtır kıtır.
Ne istiyor?
Ayran içeyim.
İç iç biraz iç.
Midemi temizlesin.
Berkay'ın kedisi yok. İki tane köpeği var.
Kedi bize vardı da işte.
Ha o kedi doğru vardı, verdi onu.
Çok güzel bir kedi vardı.
Evet, Hatay usulü çok güzel.
Afiyet bal şeker olsun sultanım benim. Ta nereden kalktı geldi bana.
Sağ ol, sağ ol.
Ölürüm ben sana.
Adem Hilmi Kılıç. Hoş geldin Işılcığım, selamlar. Burnumda estetik yok, dudağımda dolgu var. Biz arkada önce döner var, çok kötü, hiç beğenmedim. Ha, bu vitamin döner diye geçiyor. Burada Beylikdüzü'nde çok da güzel.
Geçenlerde de kardeşimde şey yedim Berkay. Yaprak kanat diye mi geçiyor? Öyle bir şey. Çok lezzetliydi.
Ya.
Yedin mi hiç ondan?
Ya. Biraz iyileşim götür beni.
Burada var mıdır acaba? Hastaneye mi?
Yok şey yaprak kanat.
Ha, iyileşince tamam. Bak tam bundan sonra gidiyoruz hastaneye. Sen iyi durmuyorsun.
Hı, tamam.
Tamam. Çağırıyorum taksi gidiyoruz.
Beynim çatlıyor ama.
Hemen hemen serumdan kendine geleceksin, beni dinle.
Ya.
Belki bir şey oldu, kanına bulaşacak bilmem ne, gözlerin kızardı.
Ya.
Tabii hemen gidelim bundan sonra.
Tamam. Ay. Ay kızım.
Kelebek kanat mı? Ha, öyledir. Nazım çok güzeldi.
Ah, afiyet bal şeker olsun.
O çok lezzetliydi. İzmir'e selamlar. Kız beş yüz on bir kişiyiz, beğeni yapmıyorsunuz.
YouTube'da mı canlı bu?
Ha, YouTube'da.
Oluyor mu bu YouTube'da?
Var, burada hediye de atabiliyorlar.
Ya. Aa, maşallah.
İsteyen hediye atabilir ki hediye varmış. Ama bak beğeni yapın ya.
Senin nerede? Bu kızda nerede hediyeli yer varsa oraya giriyor valla.
Beğeni yapın, takip etmeyen takip etsin. Aysima.
Ay derdim var dert üstüne. <coughs>
Al kız kalp yapayım sana al. Mügeciğim içirdim. Yoğurt da yaptım. Şekerli yoğurt da verdim. Yaptım onları, yaptım. Çorba da yapayım dedim, istemiyor. Ona diyorum sabahtan bir hastaneye gidelim, oraya da gelmiyor. Şimdi götüreceğim ama.
Çünkü dayanamıyorum artık.
Yüzü sarardı çünkü, götüreceğim. <clears throat> Beni aradı sabah. Ben aradım, dedim ki Berkay dedim ne yapıyorsun? Çok kötüyüm dedi. Dedim hemen çıkıp geliyorum. Ben daha kahvaltı bu saate kadar yapmadım. İlk yemeğim. Geldim hemen o yoğurdu mordu yaptım ona. Vitamin getirdim buna. Vitamin yaptım. Vitaminini içirdim. Aa, yoğurt yedirdim ona.
Biraz iyi geldi ki banyo yaptım.
Ha, banyo falan yaptı, soğuk banyo. Şimdi götüreceğim. Sonuçta yurt dışından geldi. Burada kimsesi falan yok. Sonuçta ben az, niye az yiyor? Ne az yiyor kız, bu az mı?
Çok mu? Ne var onda? Küçük uşağa versen yer.
Ne demek hünkârcığım?
Ay, böyle yapsam telif yer misin?
Herhalde baya.
Bak.
Burcum Aslan. Gideceğiz şimdi, şimdi o giyinsin. Sen de Berkay bir yandan giyin kuzum.
Giyiniyorum, giyiniyorum.
Giyin gidelim.
Çok güzel döner ya. Ay. Berkay. Instagram'daki WhatsApp'tan. Evet, Eti var. Beğeni yapmıyorlar ki anam. elli altıda kaldı beğeni. Abla burnun niye bu kadar büyük? Burnum büyük mü? Siz şaka mısınız? Başka bir şey kalmadı. Burnumun büyük. Benim burnum büyükse diğerleri intihar etmesi lazım o zaman. Şaka mısınız siz ya? Kardeşim, kardeşim sayılır, arkadaşız. Zehir zıkkım ya. Sağ ol canım. Onu da yeriz. Handan evinde kuzum. Cennet cennet hoş geldin. Ben Beşiktaşlıyım kız. Instagram'da WhatsApp var, oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Beğeni yapın. Gerçekten beğeni çok az. Gözleri niye bu kadar büyük? Allah vergisi kız, kafayı mı yediniz ya? Şaka mısınız siz ya? Tövbe estağfurullah. Evet izliyorlar ama beğeni sıfır. Berkay giyiniyor. Sosyal medya kullanmana gerek yok. Fake hesapla bakabilirsin, orada bir numara var.
Dinine düşkün olduğum birisini söylüyorsun ama neden cinsiyet değiştirdin diyenlere soruyorum. Hanginiz Allah'ın emirlerine uyuyorsunuz? Hanginiz dininizi tamamen yaşıyorsunuz? Ben bunu yaptığım için Allah'ı yok sayamam. Ben bunu yaptığım için dinimi yok sayamam. Benim sevabım, günahım kendime. Rabbim bilir. İnsanların günahını görürsünüz ama tövbesine şahit olamazsınız. Bilemem yarın bana hangi yol açılacak. Bilemem hangi yol gözükecek. Belki o kadar değişeceğim ki, belki çok farklı biri olacağım ki onu siz bilemezsiniz. Aynı şeyi devamlı yazıp yazıp durmayın. Belki sen normal bireysin, birey, bireysin ama Allah seni öyle bir yola sapacak ki Allah'ın en günahkar kulu olacaksın. Onu nereden biliyorsun? Din, iman, Allah sevgisi cinsiyette değildir, kimlikte değildir, kişiliktedir, karakterdedir. Bunu elli defa söyledim ama sinirlenmeden artık söylüyorum. Yani bunu devamlı bağdaştırmanıza gerek yok. Böyle yaptım diye neyse ben mi edepsizim? Ne edepsizliğimi gördün? Ne edepsizliğimi gördün kız? Kocanı mı aldım, çocuğunla beraber mi oldum? Ne edepsizliğimi gördün de edepsiz yazma hakkına sahipsin. Ne edepsizlik yapıyorum ben? YouTube'da şov mu yapıyorum? Bir yerde şov mu yapıyorum? Ne edepsizliğimi gördün? Terbiyesiz. Senin gibi kadınlardan aslında ben utanıyorum. Vallahi utanıyorum. E aç gelme o zaman yayınıma Neslihan, bıktıysan sen niye yayınıma geliyorsun? Hangi çocuğuna kötü örnek olacağım? Niye yayınıma geldin izliyorsun beni edepsizsen? Çocuğuna, çocuğuna ben kötü örnek değilim. Sen çocuğuna telefonu verip beni seyrettiriyorsan kötü anne sensin. Ben değilim canım. O elinize telefonları gecenin saat üçünde dördünde verip açna fişne peşinde koşacağınıza çocuklarınızla ilgilenin. Kötü örnek asıl sizlersiniz. Ben değilim. Tamam mı canım? Kocanla açna fişne yaparken çocuğuna telefonu verme. Veya başka bir adamlarla onun altına bunun altına yatarken çocuğuna telefonu verip de izlettirme. Tamam mı canım? Kötü örnek olanlar sizlersiniz, biz değiliz. İyi eğitin çocuklarınızı. Anladın? Emin ol sen de yazıyorsun ya bunları. Emin ol senin bir eksikliğin fazla. Benden emin ol daha çok yosmasındır. Fazlasıyla. Böyle onun bunun altına yatıp da gelip bana burada din dersi vermeyin. Boş verin. Ben sizin gibilerini çok gördüm. <clears throat> Kimde edepsizlik varsa zaten edep dersi onlar veriyor. Boş versenize. <clears throat> Ah, ah, Irak'a selamlar. İzleme abi, edepsizlik yapıyorsam izleme. Niye izliyorsun? Ha, gerçi bizim ülkemizde bu şey, bu bir gerçek. Edepsizlik yapan, küfür eden, ülkeyi dolandıran, ülkeyi hiçe sayan, insanları e, tamamen yoksuyla dal, yoksulluğuyla dalga geçen insanları baş tacı edip yalakalık yaparsınız. Sırf ben cinsiyet değiştirdim ama gayet edepli bir yayın yapan, hiç de kendimi kötü, affedersin şey olduğumu düşünmüyorum. Sırf cinsiyetimden dolayı yerden yere vuran böyle insanlara da yazıklar olsun. Dilerim başınıza gelir fazlasıyla. Siz zaten böylesiniz zaten. Paraya göre insanlara yalakalık yapan insanlarsınız. Ben neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Boş verin. Emin olun başka türlü olsaydım, çok zengin olsaydım veya bir Dilan Polat olsaydım veya affedersiniz başka birisi olsaydım karşınıza gelse emin olun bana yalakalık yapardınız. Fazlasıyla yalakalık yapardınız. Bak emin olun diyorum size. Yalakalık yapardınız. Ön numaraya geçerdiniz. Ay abla seni görmek için can çekişiyorum. Abla benimle görüşmek istiyor. Abla ben-" yapardınız. Çünkü siz affedersiniz bilmem neyi yalakası olmuşsunuz fazlasıyla. <clears throat> Neyse kendimi fazla bozmak istemiyorum. Çoluk çocuk da izliyor beni. Ben e, e, YouTube aileme çok değer veriyorum. Ne derseniz deyin. Şükürler olsun Rabbime. E, evet böyle olabilirim ama ne sigaram var, ne alkolüm var, ne kötü alışkanlığım var, ne insanlara kalkıp kötü örnek olacak bir şeyler yapıyorum. Alt üstü yemek yiyorum. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen de defolup gider. Bu kadar basit yani. Nedense bu, bu sizin gibi insanlar devamlı karşıma çıkacak. Yani çıkacak. Mecbur. Çünkü insanlara iyiliği kadar kötülüğü de öğretemezsiniz maalesef. Aynen Nazcığım, aynen. Ne kadar iyi şurada yemek yiyoruz. Yok edepsiz, yok niye girdin, yok niye çocuk... Niye kötü örneğim ya? Kötü örnek ailelerdir, biz değiliz. İyi eğitin çocuklarınızı. Vermeyin, telefon vereceğiniz ellerine başka bir şey verin. Başka bir şeyleri takip etsin. Başka bir şeylerle ilgilensinler. Gecenin saat üçünde dördünde TikTok yayını açıyorum. on beş yaşında on dört çocuklar beni izliyor. Bunun annesi, bunun babası nerede? Bunlar ne yapıyorlar? Saçma sapan yayınlarda görüyorum. Gidiyorlar oraya çocuklar, onları izliyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz neredesiniz? Ya, ya bir günde kocanla ilgilenme aşkım. Her gün kocayla açna fişte yapılmaz. Yani ya da başka bir şeyler yapma. Siz ilgileneceksiniz, siz. <clears throat> Aklınız fikriniz yirmi dört saat apış arasında olduğu için ilgilenmiyorsunuz çocuklarla.
Sağ ol e, Pincim, çok teşekkür ederim. Ay Nazcığım, ah ne diyeyim artık. Irak'a hiç gelmedim kız, Irak'a nasıl geleyim? Neyse ben Berkay'ımı götüreyim hastaneye, yemeğimi yedim. Allah olmayanlar da versin. Rabbim kötü insanları da ıslah eylesin inşallah. Vallahi hayatta ben kimseyi dört dörtlük görmüyorum. Hani devamlı bir şey söylüyor. Kimse de dini bütünde zaten yaşamıyor. Kimse Allah'ın emirlerine de fazlasıyla uymuyor, emin olun. Hacısıydı, hocasıydı bilemem. Vallahi artık kimseye de güvenmiyorum. Yanlış anlamayın. Namaz kılıyorsan ablacığım kendine. Oruç tutuyorsan kendine. Allah rızası için, ahiretin için, öbür dünyanın için. Kimse için kimse sevap kazanmıyor. Kimse için kimse günah kazanmıyor. Herkes kendine. Herkesin günahı da sevabı da kendine. Bırakın insanlarla artık sevabını günah bırakın ya. Bunlar size sorulmayacak. Senin sevabın günahın sana sorulacak. Sen öbür tarafta ahirette evladını tanımayacaksın. Kıyamet koptuğunda kendi canını kurtarmaya çalışacaksın. Evladını bile görmeyeceksin. Bırak beni, evladını görmeyeceksin. Yani şu ülkede olan şeyleri başkasının üstüne atmaktan vazgeçin. Bu ülkede çocuklar tecavüz uğruyor. Bu dü- dünyada değil. Hayvanlar öldürülüyor, tacize uğruyor. Bir sürü savaşlar, bir sürü şeyler, çok fazlasıyla neler var. Yani birisine suç atmaktan artık vazgeçin. Emin olun bu dünyada felaketler oluyorsa sorumlusu yine insanlar. Birilerine böyle şey atmaktan vazgeçin. Yuvayı bozan sizlersiniz. El alemin kocasını alan sizlersiniz. El alemin karısını alan sizlersiniz. El alemin çocuğunu yine alan sizlersiniz. Ensest ilişkiyi yaşayan yine sizlersiniz. Bu dünyada biz insanoğlu biz suçluyuz. Felaketler oluyorsa hepimiz suçluyuz. Bırakın birisinin üstüne bir şey atmaktan vazgeçin artık. Hepimiz suçluyuz. Fazlasıyla. Her şeyi izliyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Bırakın ya artık. Neyse. Anlayan anlamıştır beni herhalde. Sizleri seviyorum. <clears throat> E tabii ki dü- bu dünyayı bozan da insanlar. Dünyanın düzenini bozan da insanlar. Hangi birimiz Allah'ın emirlerine uyduk da başkasına Allah'ın emirlerine uymaktan e, yargılıyoruz? Hiçbirimiz uymuyoruz ki. Hangimiz uyuyoruz? Hangimiz dört dörtlüyüz? Hangimiz cennetin kapılarını garantiledik? Hiçbirimiz. Garantilemedik. Hiçbirimiz. Emin olun. Neyse. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kocaman, kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın canlar. Merve haddini aşıyorsun. Bırakın Merve'yi ya. Merve annesini aramıştır. Anneciğim ben bugün Hakanlar'dayım deyip kapı kapı dolaşıyordur. Merve'dir boşun. Bakın kim namus bekçiliği yapıyorsa emin ol benden daha çok namussuzdur. Kim edep bekçiliği yapıyorsa emin ol benden daha çok edepsizdir. Kim burada Allah'la dinden bahsediyorsa emin olun Allah'la dinle alakası hiç yoktur. Bitti. Çünkü bunları bilen insanlar gelip de karşıdaki insana bunu sormazlar. Bu kadar basit. Allah sana hidayet versin der. Allah ıslah etsin der. Bunu der, çeker gider. Normali bilen insanlar budur. Ama bunlar da bunlarla devamlı ahkam kesen insan emin olun hiçbirinden hiçbirinden birisi yoktur onda. Sıfırdır yani. Bu kadar basit. Neyse, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Berkay'ı götüreyim hastaneye kötü olmadan. Allah'a emanet.